1 numara propolis. Propolis iltihap önleyicidir. Antioksidan, antiviral, antifungal ve antibakteriyel özelliklere sahiptir. Bu özelliklerin yanında kanser hücre gelişimini durdurur. Özellikle koronaya karşı da çok etkilidir. Soğuk algınlığı, gripte iyileşmeyi çok çok fazla hızlandırmaktadır. 2 numara sarımsak. Sarımsak ise diyabetten korunma, özellikle kalp damar hastalıklarında, kanserden korunmada çok önemlidir. Diğer özelliklerine geldiğimizde ise vitaminleri vücutta tutulmasını sağlar. Özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Vitaminin çok çok fazla alınması önemli değil. Siz zaten kullanabileceğiniz kadarını kullanırsınız. Bu bakımdan sarımsak vücutta vitamin tutumunu sağladığı için çok önemli bir besin denebilir. 3 numara. 3 numara zencefil. Zencefil kalp, solunum, sindirim fonksiyonlarında çok çok faydalı etki göstermiştir. Bağışıklıklara karşı hızlı cevap sağlar. Yani vücuda giren antijenleri ya da yabancı maddelere karşı hızlı cevap vermenizi sağlar. Antiseptik özelliği de vardır. Özellikle kolon kanserine de iyi geldiği saptanmıştır. Soğan. Soğan bünyesinde kükürt, lif ve çoğunuzun bilmediği B ve C vitamini içerir. Soğan hastalanmalara karşı ciddi bir şekilde faydalıdır. Bu bakımdan kolesterol dengesini sağlar, kalbi de korur, kan şekerini dengede tutar. Antibiyotik özelliği de vardır. Özellikle yüksek ateş, grip, öksürük gibi etkenlere karşı çok çok faydalıdır. Son olarak sumak. Sumak vücutları mikroplara karşı etkin korur. Antibakteri olmasının yanı sıra soğuk algınlığı tedavisi ve anne sütü artımında çokça sözünden edilir. Özellikle de diyabete yapmış olduğu faydalarla bilinmektedir. Soğuk algınlığına karşı da etkili bir bitkidir.